Evet hadi. Evet annemiz bugün ayın kaçı? Annene tarihleri karıştırdım vallahi.
Bitti.
Evet.
Yedi
Evet Eren'cim. 7 Temmuz 2020. 2 yaşına fazla kalmadı. 3 ay, 3,5 ay var yok.
Aynen öyle.
Hı. Harikasın.
Sen mi süreceksin? Sür hadi, tamam sür.
Hadi sürebiliyor mu bakalım benim oğlum?
Sür. Sürüyor da benim oğlum tabii.
Vay Herkül, Herkül benim çocuğum. Kuvvete bak, kuvvete. Bak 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 bak. Aa, ama yoldan çıkarttın arabayı. Eren. Eren arabayı yoldan çıkarttın. He? He oğlum. Oğlum. Senin ben yerim o güzellerini. Bu çocuğun kameraya karşı antipatisi var. Herkül ya. C. Evet, bunu da hatıra defterine kaydettik Eren Efendi. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. İyi ki geldin. Hoş geldin. Sefalar getirdin.